1542 yılının puslu bir Aralık gününde Mary Stuart İskoçya kraliçesi olduğunda henüz 6 günlüktür. Babası 5. James, lightlow sarayı'nda ölüm döşeğinde beklerken bir kızının doğduğunun haberini alması ne üzülmüş ne de sevinebilmiştir. Çünkü ölümü beklemektedir. Kundakta duran bu bebek babasının ölümünden sonra tahtın tek varisi olmuş. Bunu haber alan İngiliz ve Fransız soylular bu bebeği oğullarının biriyle nişanlayıp hemen tahta söz sahibi olmak istemişlerdir. Henüz 5 yaşına geldiğinde bu İskoç prenses için Avrupa'da oluk oluk kan akmıştır. Sonunda bu savaşların galibi Fransa olmuştur ve 5 yaş 8 günlükken Mary Stuart Fransa'nın yolunu tutmuştur. Fransa o dönemin en ihtişamlı sanat, edebiyat ve deyim yerindeyse adab-ı muhaşeretin en gözde merkeziydi. Burada büyüyüp serpilen Mary, başta Fransızca olmak üzere İspanyolca, Latince, İngilizce, hatta biraz Türkçe ve Rus dilleri konuşuyor, ata binip avlanmayı ve bir prensesin bilmesi gereken terziliği, dikişi öğreniyordu. Nişanlısı Fransa Kralı II. François ile evlenen Mary'nin doğumundan itibaren başlayan ve ona yaklaşan herkesin yardım eden elin yaşadığı laneti hissetmeye başlıyordu. François hastaydı ve günleri sayılıydı. Çok zaman geçmeden vefat eden François mezara, tacı kayınvalidesine, Mary ise baba evi İskoçya'ya dönüyordu. 12 yıllık Fransa tecrübesi dul bir kraliçe olarak bitiyordu. İskoçya ve İngiltere arasında tarihin başından beri devam eden hesaplaşmalar, saray çekişmeleri ve savaşlar bu dönemde de varlığını sürdürmekteydi. İngiltere tahtında bulunan Elizabeth, Mary'nin kuzeniydi ve Mary krallıkta taç isteyebilecek konumda olan tek kişiydi. Elizabeth ise konumundan ve ihtişamlı sarayından vazgeçmeyecek yegane vekiliydi. 16. yüzyılda bu iki kadının rekabeti içerisinde takvimlerden atmaya devam ediyordu. İskoçya'ya dönüşünün ilk 3 yılı sancısız bir biçimde geçmişti. Kraliçe yönetimi kardeşi Moray ve Maitland ile aralarında paylaşmış ve yönetime sahip olmuştu. Her şey yolunda giderken İskoçya'nın bu prensesi hala bekardı ve bekarlık saray siyaseti için hiç de hoş olmayan bir durumdu. Damat adayları Avrupa'nın dört bir yanından geliyor, Mary'ye bağlılık yemin ediyor, hatta Kraliçe Elizabeth sevgili kuzenine adaylar gönderiyordu.
Aşk ateşi İskoçya'da da yanmış ve Mary Stuart daha sonra oğlunun da babası olacak olan Lord Darnley ile evlenmişti. İnsanı ayakta tutan karakteridir. Kral Darnley de soy ağacından değil de evlilik yoluyla geldiği için karakteri aslında soylu değil, sıradan bir lord olduğu için bütün tacın yetkileriyle donatılmıştı. Ve bu yetkileri İskoçya için değil, kendisi için istiyordu. Bir süre sonra hamile olduğunu anlayan Mary, Darnley'in bu hareketlerinden tiksinmiş ve onu kendinden uzaklaştırmıştır. Bu dönemler içerisinde İskoçya'da entrikalar, savaşlar, darbe mücadeleleri eksik olmamış, Mary oğlunu dünyaya getirmiş ve Darnley krallığın gülünç hallerini yaşamaya başlamıştır. Bu sürede saraydan uzaklaştırılan kral Glasgow'a dönmüş ve Mary'nin güvenliğini sağlayan dönemin en güçlü komutanı Bothwell'e gönlünü kaptırmıştır. Aslında kral olmamasına rağmen Bothwell kendisini Mary'nin sevgilisi olarak gördüğü için krallık yetkileriyle donatılmış hissetmekte. Bothwell ve Mary'nin yan yana olmasının tek koşulu Darnley'nin ortadan kalkmasıdır. Eğer resmi bir evlilik istiyorlarsa Darnley'e bir pusu kurmalara ihtiyaçları vardır. Bir akşam davete katılmak üzere gelen Darnley'in kaldığı ev barutla havaya uçurulur. Artık bu tutkulu aşkın önünde hiçbir engel kalmamış ve Mary 3. evliliğini de yapmıştır. Kan dökülerek yapılan bu evlilik bütün İskoçya'da bir yaygaraya, bir baş kaldırışa yol açmıştır. Mary kraliçe olduğundan dolayı İskoçya'da kalmak zorundayken Bothwell çoktan karısını terk edip atına binip uzaklaşmıştır. Mary şimdilik İngiltere'deki kuzenine sığınana kadar bir gölün ortasındaki kalede tutsak hayatına başlamıştır. Zaman içinde hep gördüğümüz şey şudur ki bazı insanlar kraliyete ve kraliyetteki insanlara gönülden bağlıdır. İşte esaret dolu günlerin sonunda Mary bir hizmetçi tarafından İngiltere'ye kadar uzanan yolculuğuna da bu şekilde başlamıştır. İngiltere'ye varır varmaz Elizabeth'e sığınma mektubu yazan Mary Stuart, ömrünün sonuna kadar geçecek olan ve sonunda kendisini ölüme götürecek olan esaret günlerine başlamıştır. Elizabeth'in tahta gözü olduğunu düşündüğü Mary'nin etrafında kuş uçurtmuyor, aynı bir camdan kafes misali bir hayat yaşatıyordu. Ancak Mary'nin aldığı her nefes Elizabeth için yine de tehlike arz etmekteydi. Mary'nin yıllarca süren bu yarı hapis hayatı bile taca hakkı olan birinin söz sahibi olması bile istenemez bir durumdu. Bu yüzden Mary'nin Elizabeth'e bir suikast planladığını ortaya atan Elizabeth, Bu planını birkaç yalancı çoban hikayesiyle süsleyip Mary'yi zindana attırmıştır. Zindanda geçen ızdıraplı günler Mary için aslında bir hava, bir hoşluk durumudur. Çünkü hem İspanya hem Fransa hem İskoçya'dan hala haber alabilmekte. Hatta İskoçya'daki oğlundan bile medet ummaktadır. 7 Şubat Salı günü hizmetçileri Lord Shaftesbury ve Lord Kent'in bazı yüksek mahkeme üyeleriyle birlikte kendisini götürmeye, idam etmeye geldikleri söyledikleri zaman Mary Stuart hiçbir şaşkınlık ya da korku belirtisi göstermemiştir. Her türlü olasılığa karşı hizmetindeki kadınları ve uşaklarının pek çoğunu hemen yanına çağırmıştır. Görüşmeye gelenleri ancak bundan sonra kabul etmiştir. Çünkü damarlarında Tudorların ve Stuart'ların kanı dolaşan 5. James ve Mary de Lorraine'in kızı olan Mary Stuart, bu en ağır sınavını başı dik ve kahramanca verdiğine ileride tanıklık etsinler diye kendisine sadık bütün adamlarının yanında bulunmasını istemiştir. Ve artık yapılacak pek fazla bir şey kalmamıştır. Şimdi başını kendi ölümünü seven bir aşık gibi iki eliyle sardığı kütüğün üstüne koyması gerekiyordur. Mary Stuart son ana kadar kraliçelik onurunu korumasını bilmiş, hiçbir titreme, hiçbir korku, hiçbir alamet göstermemiştir. Tudorların kızı ölüme büyük bir vakarla hazırlanmıştır. Ve Mary Stuart'ın boynu 8 Şubat 1587'de vurulmuştur. İşte tarihin gördüğü en narin kraliçe soğukkanlılıkla hayata gözlerini yumar. İskoçya tahtına ve Elizabeth öldükten sonra İngiltere tahtına katledilen bu asil kadının oğlu James geçer. Elizabeth de öldükten sonra Mary'nin yanına gömülür ve iki kız kardeş sonsuza kadar yan yana uyurlar. Mary Stuart'ın bu biyografisini Stefan Zweig'in kitabından, aynı isimle taşıyan Mary Stuart kitabından daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Özellikle Yeni Çağ, İskoçya, İngiltere, Birleşik Krallık tarafında bulunan siyaseti merak ediyorsanız bu biyografi gerçekten de okunması gereken bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.